Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, sağlıklı ve sıhhatlisinizdir. Tüm sevdiklerime, sizlere, kendime, aileme önce sağlık, sıhhat diliyorum. Ve öyle başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ex partner, aklımızdaki kişi, abla, ben söylerim böyle işte, ablalar söyler. Ex partner de aklımızdaki kişi, üçüncü şahısı bulan da boyu devrilesice de aklımızdaki kişi, yeni yeni etkileşim aklımızdaki kişi, ayrılıp ne ayrıldıkları ne barıştıkları belli olmayan da aklımızdaki kişi. Ne diyorum ben? İlişki tipinize göre alın, uyanları, uymayanları evrene iade edelim. Şimdi beğenen, takip eden, yorum yapan canlarım için bütün açılımlarım beni beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarımı niyet alarak onlar için soruyorum. Ayrıldığınız kişi, ex partner oluyor. Bir elli ayrıldığı belli olup olmayanlar oluyor. Onlar için soruyorum. Dönse, evet dönse diyoruz. Peki siz tekrar güvenip yolunuza devam edebilecek misiniz? Dönüşü nasıl bir dönüş olacak? Dönerse bakalım, dönme niyeti var mı? Dönerse nasıl bir dönüş olacak? Yani size artık tam anlamıyla istediğiniz gibi bir ilişki yaşatacak mı? Peki o dönerse siz güvenebilecek misiniz? Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarımı niyet alarak soruyorum. Ex partner, ayrıldığınız kişi, lütfen ilişki tipinize göre alın arkadaşlar. Size dönerse net olarak mı dönecek? İlişkiye gereken değeri, sevgiyi verecek mi? Peki siz ona döndüğünde güvenebilecek misiniz? Bakalım, soralım, soralım. Güvenebilecek misiniz? Güvenmeli misiniz? Soralım. Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarımı niyet alıyorum. Açılımlarıma beni beğenen, takip eden ve yorum yapanlar dahildir. Diğer arkadaşlarımı dahil etmiyorum. Ufacık bir beğeni, takip ve yorumla ablaya destek. Evet. Aklınızdaki kişi, ex partner, ayrılık aşamasında olanlar, belirsizlikler yaşayanlar. Size dönerse net olarak mı dönecek? Dönecek mi? Dönerse siz ona güvenebilecek misiniz? Güvenmeli misiniz? Bakalım, bakalım canlarım. Evet canlarım.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siz evet yani sizde de sizin içinizde de kolektifteki arkadaşlarımla tabii çoğuyla yazışıyorum takipçilerimin. Evet hem nokta koyma enerjisi uyguladınız çoğunuz koydunuz ama tabii ki o mantık yürüttünüz ama kalbe tabii söz geçmiyor ama gene de siz de geri adım atmıyorsunuz çoğunuz. Fakat aklınızdaki kişi de siz de ikiniz de böyle bir enerji var, bitmeyen bir enerji. Kafanın, kalbin bir köşesinde sizde o, onda siz varsınız. Bitmiyor. Evet, yani karamsarlık yaşıyorsunuz. Yalnız kalmak istiyorsunuz. Çünkü artık onun soğukluklarından, onun dengesizliklerinden bıkmışsınız. Ama bu arada da merak ediyorsunuz. Hani o ne yapacak, ne düşünüyor, ya yaşanmışlıklar var ya da yaşanabilecek güzel şeyler vardı. Niye böyle yarım bıraktı, neden böyle soğuk diye düşünüyorsunuz. Bu da böyle evet soğuk. Arkadaşlar çok son derece narsist ve empatiden yoksun. Bazen böyle hemen böyle bir atak yapmak istiyor ama o egosu, narsistliği buna izin vermiyor. Ama sizi sürekli ne deniyor ona, stalkluyor. Yeni adı, ben beceremiyorum. Takip ediyor, bakıyor ya size. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, kim var, kim yok, iyi misiniz, çökük müsünüz gibi gibi. Ve sürekli. Ve böyle görünce de gözüne çok hoş geliyorsunuz. Bir de böyle özgüvenli görüyor sizi. Bir de hep böyle biri olur mu olmaz ya falan diyor ama gene de tabii o bilinçaltı öyle düşünüyor. Ve böyle düşündüğünde de ya böyle bir hiç hani hiçbir şey olmamış gibi bir adım atsam, yol mesafesi olanlar yanına gitsem, karşısına çıksam gibi gibi düşünceler yapıyor. Yani çok direniyor arkadaşlar. Böyle yazıp yazmamak, arayıp aramamak. Yani böyle kendiyle işte ona eksiklik yaptım. Evet hata ben. Hayır hayır canım niye hata ben dedi ya. Bu kadar yani onu da kabul etseydi. Böyle çelişiyor. Peki ne dedik? Yakın zamanda dönecek mi? Dönerse net mi dönecek? Bakalım.
Yakın zamanda net bir adım olacak mı? Bakalım bakalım. Beğenen, takip eden ve yorum yapan canlarımı niyet alarak soruyorum. Aklınızdaki kişinin yakın zamanda net bir adımı, dönüşü olacak mı? Sizin istediğiniz gibi bir dönüş. Çünkü dönüşler kolektifte çok oldu ama devamlılığı gelmedi. Dönüş, bitiş, dönüş, bitiş. Çoğunun ilişkisi böyle gidiyor. <clears throat> Yakın zamanda bundan bir dönüş yok arkadaşlar. Şöyle diyebilirim, bir kere yani 3-4 ay daha bu durum böyle gidecek gibi gözüküyor. <coughs> Evet istiyor ama bastırıyor. Evet özlüyor ama bastırıyor olarak görüyorum ve etkileşim kurmayı erteliyor, yapamıyor. Özlem duyuyor mu? Duyuyor. Başka kişilerle unutmaya çalışıyor mu? Göya kendince sevgililik kurmalara çalışıyor mu? Çalışıyor. Ama yine de o kalpteki, dedim ya, burada ve burada bir yer var. O dolmuyor. Bitsin istiyor. Evet kırgınlıklar, fakat <coughs> daha büyütmek, daha ileriye götürmek, daha net olmak işine gelmiyor. Sizin yaşam standartlarınız ona yüksek geliyor olabilir. <coughs> Çevreniz, aile faktörleri uymuyor olabilir. Peki, diyelim ki birden ani karar değiştirdi, döndü. Siz ona güvenebilecek misiniz? Mutlu olacak mısınız bu dönüşten? Bir de size bakalım. Aklınızdaki kişi ani bir kararla döndü diyelim. Net gibi de konuştu. Siz ona güvenebilecek misiniz? Bakalım bakalım. Şimdi kalbinizde yani arkadaşlar çok sevmişsiniz bu kişiyi. Çok sevmişsiniz. Anlamamış, bilememiş. O da sevmiş. Yani bu karşılıklıymış. Ama sonra iletişimsizlikler başlamış. Tutku biraz azalmış, haberleşmeler gitmiş, dengeler bozulmuş. Çünkü emek vermemiş, cimrilik yapmış. Duygu cimriliği, maddi cimrilik, ilişkiyi büyütme, her şeyi mıçmış, mıç diyoruz. Mıçmış, batırmış. Güvenemeyeceksiniz. Güvenemeyeceksiniz çünkü güvenilir. Kişi aynı arkadaşlar. Kişi adım atabilir. Kişi gelebilir. Ama yakın süreçte Sizin istediğiniz gibi olmayacağını görüyorum. İnşallah ki her geçen gün enerji değişsin, sizin istediğiniz gibi olsun. Ama bu ilişki bitmedi, İstediğiniz kıvama gelmedi. Kişi sorumluluklardan kaçıyor. Biraz sıkıştığı zaman iş ciddiyete gitmeye, ciddiyeti toparlamaya geldiği zaman maddi, manevi kaçıyor arkadaşlar. Ve böyle de devam eder gibi gözüküyor. İnşallah birden gider o kafayı tak diye duvara vurur, dank eder. Çünkü yine söylüyorum, ben burada kalbin kalbe aktığını görüyorum. Hala kalpte bitmediğini görüyorum, hissediyorum. Siz de aynı birbirinizin enerjisini de hissediyorsunuz. Ama bakalım kader kısmet. İnşallah tez gün tez saatte istediğiniz gibi evrilir. İnşallah o da hatalarını görür, egosunu, güvensizliğini bırakır, empati yapmayı öğrenir, sizi bir an evvel kazanır.